Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle havuçlu, cevizli ve tarçınlı kek yapacağız.
Havuçlu kek yapacağız.
Evet, şimdi malzemelerimizi sırayla öğrenelim.
3 adet yumurta.
3 adet yumurta, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı süt veya yoğurt, yarım su bardağı yağ, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 2,5 su bardağı un, 3 adet havuç rendesi, yarım su bardağı dövülmüş ceviz ve son olarak 1 kaşık tarçın. Şimdi yapımına başlıyoruz. Hadi geçelim. <laughs> Yumurta ve şekeri çırpıyoruz. <laughs>
Dur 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 baş. Çırptığımız yumurta ve şekerin içine yarım su bardağı yağ ekliyoruz. 1 su bardağı yoğurt ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Sıvıları ekledikten sonra katı malzemeleri ekliyoruz. 2,5 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket şekerli vanilya ve tekrar karıştırıyoruz. Ardından 1 kaşık tarçın, 3 adet rendelenmiş havuç.
Sıyırın arkadaşlar, dibinde kalmasın.
İsrafa gerek yok.
Biz normal bir yemek sayfası değiliz. Böyle israfçı değiliz.
Ardından yarım su bardağı ceviz ekleyeceğim ve karıştıracağım. Hamurumuzun son hali bu şekilde. Bekle bekle. Hepsini ya.
<laughs> Arkadaşlar, hijyenik olmayan bir ortamda yapılıyor.
Hayır, ilk önce hijyenik olanları ayırdım. Bunlar hijyenik. Borcamımıza yağlı kağıdımızı seriyoruz. Karışımımızı borcama alıyoruz ve ardından önceden ısıtılmış 160 derece fırına atıyoruz. Dibini sıyırıyoruz. İsraf yok arkadaşlar, israf yok.
Güzel bir şekilde etrafa yayıyoruz. Küçük kabarcıkların yukarı çıkması için birkaç kez vuruyoruz.